Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun abi?
Kablo bağlıyorum.
Ne kablosu?
Göstereyim.
Evet İsmail abi. Gel göstereyim dedin. Biz de geldik. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi bu yapmış olduğumuz sistem elektrikli forkliftimizin önünde, arkasında, sağında, solunda olan cisimleri değil, insanları algılar. Ve bizim ayarlamış olduğumuz hızla yavaş ilerler veya durur. Kimseye zarar vermeden iş kazası olmasını engeller. Biz buna kısaca operatör yardımcı sistem diyoruz.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though they have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good with keep feelings.